İş dünyasında büyük bir değişim var. Sektörlerde büyük bir değişim var. O yüzden o değişime uygun olarak değişeceğimiz kısımları da görüyor olmamız lazım. Özellikle e, bildiğimiz geleneksel işlerde farklılaşma var. E, özellikle son dönemlerde, e, bakın görüyorsunuz değil mi? E, finans sektörü yüzde %41 büyürken, değişik ortamlarda online satışlar artarken, ee, özellikle sağlık sektöründe büyük değişim beklerken, e, öbür yandan en az değişecek olan kısım görüyor musunuz? Eğlence sektörü ve sanat sektörü. Bunlarda büyük bir değişim var değerlendirildiğinde. ve o yüzden de bu değişimin gerçek anlamda işsizliği engelleyebilmek açısından bizim ciddi olarak tedbir alıyor olmamız gerekiyor. Gördüğünüz üzere. E, insanların gençlerin ilk iş buldukları yer üniversite ortamları. O yüzden üniversite ortamlarında yer almak çok önemli olacak. O yüzden akademik çalışmalara girmek, akademik çalışmalarla beraber master'ını, doktorasını yapmak önümüzdeki dönemin en önemli ajandaları olacak. Bunu aynı zamanda size söylüyorum. Aynı zamanda da mesleki anlamda yapacak olan insanlara tavsiyede bulunuyor olmanız lazım. İkinci en önemli sektörlerden bir tanesi e retailing. Yani bu bildiğimiz böyle trend yol gibi yerlerde büyük satışlar var. O yüzden mesela bir öğrencim yine trend yolda mağaza açtı. Yeni ürünlerini, kendi ürünlerini satıyor. Haftada 800 lira kazanırken bugün 2000-2500 lira haftalık kazanç ciro yapmaya başladı. Mesela bu alan da çok değerli ve önemli bir alan haline gelecek. İnsanlar dijital ortamlardan satış yapmaya başlayacaklar. Bu anlamda böyle bir durum olacak. Üçüncü en önemli alanlardan bir tanesi sofistike bir konu ama hastalık hastaneler ön plana çıkacak. Dördüncüsü ise restoranlar. Sonra da böyle gidiyor işte değerlendirilen kısımlardan biri. Bakın, e, bu anlamda en az yapılan kısımlardan biri bankada çalışmak olacak. Bankada çalışmak en en az para kazanılan konulardan biri olacak. askeri ücretle çalıştırılıyor. Zaten bir sürü banka kapanmaya başladı. Burada İstanbul'da, Etiler'de, Bebek'te, Taksim'de görüyorum birçok bankanın kapandığını. Çünkü her şey dijital bankacılığa doğru gidiyor. Bu anlamda doğru gelişen noktalarda doğru raporları buluyor olmamız gerekiyor. O raporlarda göre bir altyapı oluşturuyor olmamız lazım. Bizim işte o yüzden de eğitim durumunu bu yapıya göre şekillendiriyor olmamız lazım. Örneğin trend yolda bir dükkan açmak o kadar bir eğitime gerekmiyor ama üniversitede yer almak önemli bir konu. Bakın 2020-2025 raporlarına bakalım şimdi değişiminin gerçekten en önemli konulardan bir tanesi ne olmakmış? Cloud Computing yani um, bulut teknolojilerine haberdar olan kişiler. Big Data Analytics olmak, IOT üzerine yoğunlaşmak, siber güvenlik üzerine, yapay zeka üzerine dönüştürmek gerekiyor. Ee, dijital ticaret, e-ticaret diye tanımladığımız yerler, bunlar da büyüyen alanlar olarak biyoteknoloji, robotik gibi, quantum computing gibi alanlar, Gördüğünüz gibi 2025'lere kadar en önemli ihtiyaç alanlarından biri olacak.